Bakın meraya yayıldık biz de. <laughs> Evet abi, bir tane kuşu koymuş. Hakan senin mi?
Evet, Hakan kardeşimizin.
Yarışmada öttü mü bu kuş?
Öttü.
İlk sıralardaydı, ben göremedim de.
Önlendi önlendi.
Tam geldiğimde bu öttü.
Şakşağını söyledi.
Evet.
Üç tane şakşak olması lazımmış.
Öyle değil. Öyle olmaz.
Öyle dediler. Ben de şaşırdım yani.
Yok, ben orada da konuşurken ona şahit oldum sadece. Önleri yani yerli önüne mesela yani bak şimdi verisleriyle mesela arkadan çaça da atsa bunu bekliyorlar mesela arkada bir şakşak yuvarladı mı ondan bir ceza puanı düşüyorlar sadece 5 puan.
Söyle.
Dolayısıyla öne 10 önlerine 10 puan ve attığı şakşağa da bir 10 puan, 20 puan alırdı. Ama şimdi önleri mesela bizim istediğimiz o 9 çıkış önlerinde yuvarlamadım. Yerli ön Anadolu yaptı mı, çaça attı mı eleniyor kuş yani.
Çaça atmadı.
Öyle yaparsa eleniyor. 3 hata yaparsa eleniyor.
Önlendi. Önlendi. Güzel bir şakşağını söyledi.
Ben duymadığım için yani kuralı söylüyorum yani. Kural öyle yani.
Üç kere vurması lazım. Bilmiyorum ben.
Neyse, sağlık olsun. Önemli olan etkinlik, katılmak.
Aynen.
Şimdi böyle bir Bayrampaşa'da ilk defa bir etkinlik yapılıyor. Güzel de.
Güzel güzel, hoşuma gitti yani.
Evet.
Doğan Baba.
Ne düşünüyorsun o konuda? Biraz ondan bahsedelim.
Güzel yani.
Evet.
Gel etkinlik, arkadaşları
İyi be Doğan abi be, ne yapalım? Lazım mı bir şey? Su mu istiyor musun?
Evet.
Getireyim mi?
eğleniyoruz yani. Vakit geçiyor.
Su istiyor mu? Getireyim mi?
Aynen aynen.
Eski
Su.
Aynen.
arkadaşlarımızı falan görüyoruz.
Ha.
Eyvallah, seni her yarışmalara zaten katılırken görüyorum yani. Sağ ol, Allah razı olsun. Önemli olan burada katkı yapmak.
Aynen.
Yoksa kuş bahane.
Aynen dostluk şart.
Doğan abi meraklı ya.
Hiç önemli değil. Eğlenmiş olması, şakşak atması falan hiç önemli değil.
Öyle öyle.
Bahane bunlar yani.
Aynen.
Bahane ama
Boş ver. Herkes seni seviyor. Sen rahat ol abi. Anladın mı? Sağ ol.
sağ ol.
Teşekkür ederim Hakan'ım.
Bir şey değil abi.
Evet abi, burada Yusuf Koral'la beraberiz şimdi.
Selamünaleyküm cümleten geldi.
Aleykümselam. Senin cezanı kesmedik. İşin vardı biliyoruz yani geçen hafta.
Valla görmüşümdür abi, uğraşıyorum.
Aynen biliyorum biliyorum.
Olmasa aradım çocukları da.
Aynen. Ama çok güzel bir organizasyon var burada da.
Evet.
Burada buluşmak nasipmiş.
Hikmet abi sağ olsun aradı, özellikle gel dedi. Size gitmedik bu hafta öbür tarafa. Gelelim arkadaşlarla, dostlarla bir araya gelelim işte, istişare yapalım, kuş dinleyelim diye ama tabii ki aranan istenilen kuşlar pek çıkmıyor.
Evet. Evet. Olsun.
Duyarız.
Kuşu boş ver abi. Önemli olan burada bizi etkinlikten bahsedelim.
Pandemiden sonra
Camianın bir araya gelmesi önemli abi. Bak şimdi Doğan abim geldi, şimdi oraya oturdu. Şimdi Doğan abi bir daha nerede, ne zaman göreceksin abi sen şimdi?
şimdi
Bak Şevket abi de getirecektim ama.
Doğan amcayı özellikle ben aradım.
He.
Dedim ki yani bana bile kalmamıştır ki. Bana göre Doğan amca Bülbül'ü geçti. Bülbül'e zaten herkes şapka çıkarır ama Saka konusunda da gerçekten duayen.
Aynen. Doğan aynen doğrudur abi.
Kim istiyorsa olsun atsın kuşunu, Doğan amca saysın.
Aynen.
Şimdi böyle bir değeri, böyle bir kıymeti yani buraya haber etmemişler, çağırmamışlar.
Aynen.
Ben şaşırdım. Gittim derneğin oradan aldım. Sağ olsun kırmadı, geldi. Muhabbetini, sohbetini dinledik saatlerdir.
Evet.
Eskilerden, eski kuşlardan bahsetti.
Bazı ötmesi gereken şakşakların işte başka şakşak, şakşak nerede atılacağını, nasıl atılacağından bahsediyor.
Evet.
Herkes öğrenmeye aç ama tabii kimse bu yönlerde bir ustanın yanına gidip de bir şeyler öğrenme derdinde değil. Herkes bekliyor internetten öğrenmeyi.
Evet.
Bu da biraz zor çünkü birinin A dediğine biri B diyebiliyor ama böyle değerler çok kıymetli. Doğan amca gibi senelerini vermiş, senelerce yarışmalara girmiş. Sakanın ne olduğunu iyi bilen birisi.
Evet.
Geldi sağ olsun o bizim.
Burada gelip soracaklar, öğrenecekler öyle değil mi? Canlı canlı yani.
Doğan amcanın peşine gelecekler. Keşke biz de olsak. O da bir ufak bir rahatsızlığı var.
Evet.
Pek de çıkamıyor ama sağ olsun yarışma için geldi. Burada gene herkes de Doğan amcayla sohbet muhabbet etti. Bir şeyler öğrenmeye çalıştı.
Evet.
Yani bu işin sonu öğrenmek, öğrenmek, öğrenmek.
Tabii. Aynen.
Yani şimdi bizim yöremizin istediği kuşlar farklı. İşte ön arka güzel bir şakşak atacak. Devirlere girecek. Nameli olacak. Hatalara yatmayacak. İşte farklı yörelerde farklı.
Aynen.
Yani o yüzden bir şeyler öğrenmek isteyenler de kuşu olmasa da böyle etkinliklere katılması lazım.
Aynen. İştirak edecekler abi.
İştirak edecekler, gelecek.
Aynen. Sağ ol, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Tamam. Ben teşekkür ederim.
Bir tane de ben de bir aynen.
Ayağına sağlık.
Siz ne dersiniz bu konuyla ilgili?
Vallahi güzel bir etkinlik oluyor. Yani Bayrampaşa için gerçekten güzel yer.
Evet.
Yani Bayrampaşa hakikaten bu konuda iyi yani. Ya, yarışan arkadaşlara başarılar dilerim yani.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Eyvallah. Şimdi.